Merhaba, uzun zamandır görüşemiyoruz böyle pratik videolarında. Neyse ki bugün fırsat bulabildim ve size güzel bir çalışma hazırladım. Lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın. Sizden beklediğimiz tek şey bu. Bunun dışında videoyu istediğiniz kadar izleyebilirsiniz. Liste dışı bir şekilde sizinle paylaştık. Şimdi çalışmaya başlayacağız. Bir buçuk iki dakikamızı alacak bu çalışma. Birincisi arkadaşlar, gözünüzü, yüzünüz bu tarafa bakarken sağa doğru çevirin. Yani sağ tarafı görün. Sanki sağ arkayı görecekmişsiniz gibi. Ve bu sağ arka hissini kaybetmeden başınızı sağ omzunuza doğru yaklaştırın. Şimdi başın, gözleriniz karşıya doğru bakmaya başlayacak. Bu çok önemli. Lütfen yine sağ arkaya doğru, yani buranın maksimum sağına götürün gözlerinizi. Ve böyle bir otuz saniye bekleyelim. Kalçadan hafif bir salınım yapın. İster koltukta otururken yapın bunu, İster yerde otururken fark etmiyor. Hafif bir salınım. Şimdi mırıltı ekliyoruz. Gözler çok önemli, kaybetmeyin lütfen. Ve nazikçe ortaya gel. altmış saniyede, yani bir dakikada yapabilirsiniz. Aynı şeyi diğer taraf için yapalım. Sola doğru bakıyoruz. Başı iyice çeviriyoruz. Yatırıyoruz sola, sol omuza doğru. Sol omzunuzu kaldırmamaya dikkat edin. Ve sallanmaya başlıyoruz. Yine otuz ila altmış saniye yapabilirsiniz. Bu çalışmanın amacı ne? Ventral vagal sinirleriniz sevgili arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir taraftan <laughs> sivrisinekler beni ısırıyor. Açık havada olduğum için ben şu anda. O yüzden kaşınıyorum. Ee, ventral vagal sinirleriniz burada, yukarıda. O yüzden bu bölgeye yönelik yapacağınız farkındalık içeren çalışmalar doğrudan ventral vagal duruma geçmenize yardımcı olacak. Özellikle böyle bedeninizde gün içerisinde sıkışmış savaşma, kaçma yanıtları fark ediyorsanız bu tür çalışmalar yapmanızı çok öneririm. Çok fayda görürsünüz. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için.